Tamam, o zaman başlayalım. Önümüzde modern Türk Edebiyatı'nın e, gerçekten önemli bir eseri var. Aylak Adam, Yusuf Atılgan'dan.
Evet, kült bir roman.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar da bayağı çeşitli. Yani hem derinlemesine analizler var, hem karakterin psikolojisine bakan yorumlar, e, romanın yapısıyla ilgili metinler falan.
Hı hı.
Şimdi amacımız biraz bu karmaşık ama bir o kadar da çekici romanı, daha doğrusu kahramanı C'yi anlamaya çalışmak.
Onun o meşhur aylaklığı, bitmeyen arayışı, modern toplumla çatışması. Bunların ardında ne var? Biraz onu deşmek lazım.
Kesinlikle. Kaynakların ışığında C'nin dünyasına girelim diyorum.
Ve tabii bunca yıl geçmiş, neden hala bu kadar güncel, neden hala konuşuyoruz bunu? Belki onu da anlarız.
Evet, C karakteri yani adının bile olmaması başlı başına bir şey değil mi?
Bir sembol gibi.
Tam bir yabancılaşma aslında. İsimsiz, babasından miras kalmış, onunla geçiniyor, çalışmayı reddediyor. Toplum ne bekler hiç umurunda değil gibi.
Sırtını dönmüş tamamen.
Ama sürekli bir arayış içinde. Ne arıyor peki? Kendisi biliyor mu acaba?
İşte o biraz muğlak. Kaynaklar da bunu söylüyor. Yani bu durum sadece şey değil, basit bir tembellik olarak görülemez.
Değil mi?
Kesinlikle değil. Bu aylaklık aslında modern şehir hayatının o tek düzeline, sahteliğine, koşturmacasına karşı bir tür e, pasif direniş gibi yorumlanıyor daha çok.
Bir tavır yani.
Aynen, bir tavır. Ama kökleri daha derinde sanki. Yani psikanalitik okumalara bakınca işin içine şey giriyor. E, baba figürü.
Otoriter baba.
Evet, o çok vurgulanıyor.
Nefret ettiği bir baba var, bir de erken kaybettiği annesi ve onun yerine geçen teyzesi var. Teyzeyle de ilişkisi çok karmaşık.
Hı. Yorumcular diyor ki, babayla çözülmemiş o çatışma, C'nin genel olarak otoriteyle, kurallarla sürekli bir gerilim yaşamasının ana nedeni.
Anladım. Bu içsel çatışmalar sanırım ilişkilerine de yansıyor. Sürekli bir onu arıyor, değil mi? İdeal aşkı, gerçek sevgiyi.
Evet, o arayış hiç bitmiyor.
Güler'le deniyor, olmuyor. Sonra Ayşe çıkıyor karşısına. Onunla çok benzer yanları var aslında.
Evet, Ayşe karakteri önemli. Bir umut ışığı gibi sanki başta.
Ama yine sonu hüsran, kopuyorlar. Özellikle Ayşe'nin günlüğünü okuması.
O tetikliyor evet. Orada kendisiyle ilgili yazdıklarını görüyor ve yine kaçış.
Neden peki? Bulduğu an kaybediyor sanki.
Çünkü analizlere göre mesele sadece kadınlarla ilgili değil aslında. C'nin sorunu kendisiyle. İnsanlarla sağlıklı, derin bir bağ kuramıyor.
O geçmişten gelen yükler mi?
Aynen öyle.
O yükler çok ağır. Yani teyzede aradığı o saf anne şefkati var mesela, bulamadığı. Bir de babaya duyduğu o müthiş öfke var. Rüyalarında falan babasını öldürüyor sürekli.
Oo, o kadar derin yani.
Derin. İşte bu duygular onun yakınlık kurmasını engelliyor, sabote ediyor adeta. Hatta şey bile e, kaynaklarda geçiyor, C Ş'nin kadın bacaklarına olan takıntısı.
Evet.
Bunun bile bilinçaltındaki o bağlanma şefkat arayışıyla ilgili olduğu söyleniyor. Bulduğu an kaçması da belki, bilmiyorum, o idealin bozulmasından korkması ya da bağlanmaktan korkması.
Yani roman sadece C Ş'nin kişisel dramı değil o zaman, aynı zamanda modernleşen toplumun, şehir hayatının birey üzerindeki etkileri de var.
Kesinlikle. Tam bir modern zaman eleştirisi. O kalabalık caddeler, kafeler, C Ş hep bir kalabalık içinde ama yapayalnız.
Tam bir metropol yalnızlığı, sıkışmışlık hissi,
Aynen. Bireyin kendine yabancılaşması, topluma yabancılaşması, değerlere yabancılaşması. Romanın ana damarlarından biri bu. Ait olamama hali.
tek tipliliğe isyan.
Evet, standartlaşmaya karşı bir tepki, toplumun ikiyüzlü ahlak anlayışına bir karşı duruş. İncelediğimiz metinlerde bunlar hep vurgulanıyor. Atılgan adeta kendi varoluşuna bile mesafeli duran bir karakter çizmiş.
Peki bu kadar karmaşık bir iç dünya, bu derin yabancılaşma, bunu nasıl anlatıyor Atılgan? Yani sadece olay örgüsüyle değil herhalde.
İşte işin ilginç yanı orası. Anlatım tekniği devreye giriyor. Elimizdeki metinler de buna çok odaklanmış.
Hı hı.
Ve bu sadece bir üslup meselesi değil. Atılgan'ın kullandığı teknikler, C'nin zihninin içine girmemizi sağlıyor sanki.
Nasıl yani?
Mesela roman dört mevsime ayrılmış, kış, ilk yaz, yaz, güz. Ama kronolojik gitmiyor. Bu yapı bile C'nin o parçalanmış zaman algısını, içsel dağınıklığını yansıtıyor.
Anladım. Zaman atlamaları falan.
Aynen. Bilinç akışı tekniği, iç monologlar, ani geriye dönüşler, bunları çok ustaca kullanıyor. Hatta bazı analizler diyor ki bu tekniklerle roman modern çizgiden postmodern çizgiye yaklaşıyor.
İlginç, bir de o tekrarlayan hareketleri var C'nin.
Evet, leitmotifler gibi. Mesela gergin anlarda kulağını kaşıması, çocukluk travmasıyla bağlantılı bir tik olduğu düşünülüyor.
Bıyığıyla oynaması var bir de.
O da baba figürünü çağrıştırıyor, nefret ettiği babasına. Ve tabii kadın bacaklarına olan takıntısı. Bunlar hep onun bilinçaltına açılan pencereler gibi. Sembolik anlamları var.
Peki tüm bu analizlerin sonunda ne diyebiliriz? Aylak Adam, bunca yıl geçti, Neden hala bu kadar çarpıcı? Neden hala okunuyor, tartışılıyor?
Önemli bir soru bu.
Belki de C'nin o bitmeyen arayışı yani. Modern hayatta hepimizin hissettiği o boşlukla mı ilgili? Anlam arayışıyla, bir şeye tutunma ihtiyacıyla mı? Ne dersin?
Olabilir, çok mümkün. Yani romanın bıraktığı his, belki de tüm başarısızlıklara, yenilgilere rağmen aramaktan vazgeçmemek gerektiği bir umut var yine de bir yerlerde.
Ama bir yandan da şu soru var.
Evet.
Kaynaklardaki bazı yorumlarda bunu düşündürüyor. Jane'in bu kadar takıntıyla aradığı, bulduğu an yitirdiği o ideal, o gerçek sevgi acaba gerçekten var olabilir mi?
Hmm, zor soru.
Yoksa bu arayışın kendisi mi asıl mesele? Belki de bağlanmaktan, sorumluluk almaktan, hani sıradanlaşmaktan korktuğu için bir bahane mi bu arayış?
Bu da bir bakış açısı tabii. Yani Jane'in motivasyonunu sorguluyor bu yorumlar. Kaçış mı, arayış mı?
O zaman şöyle bir düşünceyle bitirelim mi? Dinleyicilerimiz için de bir soru olsun bu. Belki de Jane'in aylaklığı sadece bir uyumsuzluk, bir kimlik bunalımı falan değil de dayatılan tüketim kalıplarına, yaşam biçimlerine karşı, belki farkında bile olmadan sergilenen bayağı radikal bir direniştir aslında.
Ee, ilginç bir nokta. Yani bir tür isyan.
Evet, bu açıdan bakınca Cel bir anti kahraman mı sadece, yoksa modern zamanların sessiz bir isyankarı mı? Ne dersiniz? İşte bu sorularla sizi baş başa bırakıyoruz.